Burada çocuklarımız bir bitkinin, bir sebzenin tohumdan sofralara gelene kadar ki aşamalarını burada gözlemliyor ve bizzat kendisi başında uğraşıyor. Yani burada her çocuğun kendine bir fidesi, baktığı bir fidesi ve buradan aldığı, o fideden aldığı bir ürünü var. Bu ürünleri yetiştiğini ta başından sonuna kadar takip ediyor. Seralarda yetiştirdiğimiz ürünleri vatandaşlarımız da burada yetişeceğine inanmıyorlardı. Bunları yetiştiğini gördükten sonra da onlar da şaşırdılar ve artık kendileri de yapmaya başladılar bu işi. Bu anlamda da gerçekten güzel bir örnek oldu. Vatandaşımız artık okulumuza gelip de dikecekleri, yetiştirecekleri fideleri talep etmeye başladılar bizden. Arkadaşlarımız da ellerinden geldiğince destek olmaya çalışıyor.
Mesela. Altlara iyice bakın, es geçmeyelim. 2019 yılında göreve başladığımızda bir hayalimiz vardı bizim burada. Bir tarım atölyesi oluşturmak istedik. Ana sınıfından itibaren öğrencilerimizin üretime aktif olarak katıldığı bir ortam, bir tarım atölyesi oluşturmak için çabaladık ve bunu 4. yılın sonunda gayet sürdürülebilir bir şekilde başarabildiğimizi düşünüyoruz. Bu yıl baktığımız zaman proje çerçevesinde domates, biber, salatalık, patlıcan, ayçiçeği, mısır, salatalık saydığım gibi az önce serada erken hasat olarak üretilmektedir. Tüm bu ürünleri velilerimizin destekleri, öğrencilerimizin emekleriyle yetiştirmeye devam ediyoruz. İlçemizde tarım alanında büyük bir sıkıntı vahşi sulama. Onun önüne geçmek amacıyla çekirdekten az önce bahsettiğim gibi ana sınıfından başlayarak biz bu bilinci yerleştirme çabasındayız. Damlama sulama sistemini kullanıyoruz. Çocuklarımız bu sayede kaynakların önemini ne kadar doğru kullanılması gerektiğini kavruyorlar. Ondan sonra seralarımızda da erken üretim, erken hasat bu işlere yaradığını tespit ediyoruz. Sürekli öğrencilerimizle beraber üretip gelişmeye devam ediyoruz.
En önce oğlum için söyleyeyim. Benim çünkü canlı şahidim o tabii ki. Ziyanın önüne geçtiğini düşünüyorum. Yani bir salatalık mesela burada salatalık yetiştirdiğinden söyleyeyim ya da diğer sebzeler atılıyordu böyle hani yarım bırakıyorlar, masanın üstüne atıyor. Artık o mesela bitti. Çünkü onun emek vererek yapıldığını, ne kadar zor olduğunu, her öğrencimiz birer fide dikti. Hepsinin ayrı ayrı fidesi var. Hepsi her aşamasını gördüğü için, bütün zorlukları katlandırdıkları için, nasıl meydana geldiğini, emek verdiğini gördüğü için, emeğin boşa çıkmaması için artık mesela onu yapmıyorlar. Ne kadar yiyecekse o kadar alıyor.
Yani ben daha çok mutlu oluyorum. Zevk alıyorum yaptığım işten.
Yani hoşlandığım bir iş. Hoşlanıyorum diktiğimde, yaptığımda, gördüğümde.
Dökelim, dökelim.
Biraz daha domates var.
Ne kadar çok doldurmuşsunuz maşallah.